Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Ee, bugün farklı bir formatta hazırladık programı. Nedeni de şu, aslında bugünkü programı tamamıyla sizlerden gelen istek üzerine hazırladık. Kasko sigortasını konuşacağız. Soracağımız birkaç soru var. Bir, kaskoda fiyatlar artıyor. Yaklaşık yüzde iki yüz seksen beşe yakın bir fiyat artışı var son bir senede. Soru bir, neden artıyor? Ee, ikincisi, e, bu artışlar e, bizlerin, yani tüketicilerin kasko sigortasını yaptırmasına engel teşkil ediyor mu, yaptırmıyor mu? İkincisi bu. Belki bunlardan daha önemlisi, bir üçüncü bölümde de şunu konuşacağız. Evet, fiyatlar yükseliyor, e, ciddi anlamda yükseliyor ama araç bedelleri de yükseliyor. Dolayısıyla kasko yaptırmak, yaptırmamak artık bir alternatif değil. Onu bir kenara koyduk. Peki bütçeye uygun, keseye uygun kasko yaptırtabilir miyiz? Bir de bunları konuşacağız. Bunların hepsini de Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı, aynı zamanda Türkiye Sigorta Birliği Yönetim Kurulu Ahmet Yaşar canlı yayın konuğumuz. Kendisiyle konuşacağız. Efendim, e, Sayın Yaşar grafikler hazırladı. E, karışık olmadan mümkün olduğunca e, düzgün şekilde fiyat artışını, nedenini, haklı gerekçelerini ya da öyle söyleyeyim, bunların hepsini bizle paylaşacak. Daha doğrusu biz de sizlerle paylaşmış olacağız. E, Bize ulaşacağınız, canlı yayında bize ulaşacağınız sosyal medya adreslerini arkadaşlar yayın esnasında sor, verecekler. Sorabilirsiniz. Süremiz el verdiğince iletmeye çalışacağım Sayın Ahmet Yaşar'a. Aynı zamanda Noyan Doğan'ın Instagram ve Twitter hesabı üzerinden de soru ve yorumlarla katılabilirsiniz. Ee, Ahmet Bey hoş geldiniz.
Noyan Bey.
Ee, zor bir yayın olacak. Şimdi öyle, çünkü grafikler çok.
Evet.
Ee, anlatmaya çalışacağız. Ben biraz şeytan avukatlığını yapacağım. Ee, her ne kadar anlasam da evet siz fiyat artışını haklı olarak tamam diyeceğim ama bir taraftan iş gelince siz de öyle, siz de tüketicisiniz bütçeye göre.
Evet. Evet.
Şimdi başlayacağız. Bakış başlıyor. Bakış başlıyor efendim.
Evet, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başlayalım. Fiyat evet. Kaskoda prim neden artıyor? Önce onu arkadaşlar bir numaralı grafiği de verirse ekrana oradan anlatabilir. Siz de ekrana gelebilirsiniz.
Evet.
Ben de yaklaşabilirim. Bu ne önce onu anlatın.
Noyan Bey, öncelikle şunu söylemekte büyük fayda var. Bir kere sigortacılar primlerin yükseliyor olmasından mutlu olmazlar. Yani sadece bu branşta değil, diğer tüm branşlarda da mutlu olmazlar. Niçin? Primler çok yükselirse eğer iyi sigortalılar sistemin dışına çıkabilirler. Yani aracını sadece haftada bir gün kullanan varsa onlar aşırı prim artışları sonrasında bu riski üzerlerinde tutup arabayı kullanmamaya karar verebilirler.
Yani işte kasko yaptırmamaya çalış.
Yaptırmamaya karar verebilirler ki bu sigortacıların istediği bir şey değildir. Yani her koşulda hasar olacak birisine e, ne kadar prim verirseniz verin, sigortacının oradan kar etme şansı yok. Ve ayakta kalma şansı yok. Dolayısıyla biz prim artışlarından sigortacılar mutlu olmayız.
Çünkü diyorsunuz ki iyi, iyi sürücü sistemden fiyat pahalılığı nedeniyle gider, hasarlı, kaza yapan sürücü kalır.
Evet.
Ben de ona ne kadar fiyat verirsem verir, verirsem alırım ama ben yine de bu işten zarar ederim.
Evet. Bu birincisiydi. İkincisi de fiyat ve prim kavramları. Şimdi biliyorsunuz son bir iki yıldır hem dünya ölçeğinde hem ülkemizin ölçeğinde artıyor. Enflasyon var, döviz kurunda artış var, bir takım maliyet artışları var ve dolayısıyla her şey zamlanıyor, pahalanıyor. Şimdi sigortacılıkta gerçekten fiyatlar artıyor mu? Özellikle kasko sigortalarında bir ona bakalım bu grafiklerle. Bir de bizim prim dediğimiz şey aslında tüm bu fiyat çarpanıyla bir takım istatistiksel rakamların çarpılması sonucunda ortaya çıkan değer prim.
Tamam.
Nedir bu fiyat çarpanını bizim çarptığımız değerler? Bunların en başında araç değeri geliyor. Yani sizin aslında sigortalımızın varlığı olan arabasının değeri, biz ona sigorta bedeli diyoruz aynı zamanda.
Piyasa değeri.
Evet, aracın piyasa değeri.
Tamam.
Şimdi baktığımız yılında iki bin, şimdi niye iki bin on dokuzdan alıyoruz? Maalesef sigortacılıkta şöyle bir şey oldu. Bu pandemi koşullarında ilk başta biliyorsunuz, hatırlayalım o günleri, herkes bir eve çekildi önce. Hem mevzuatsal olarak gelen yaptırımlar, yasaklamalar sebebiyle önce bir eve çekildik. Sonra işte dışarı çıkmayı tercih etmediğimiz için evde kaldık. Sonrasında da bu sefer toplu araç kullanmayı, toplu ulaşımı kullanmayı bıraktık ve herkes bireysel araçlarıyla yollara gitti.
Tamam.
Şimdi o dönemde hatırlayın, sigortacılar primlerden yüzde yirmi yüzde yirmi beş oranında indirimler yaptılar. Ee, ve mevcut poliçelerin vadesini e, ilave prim almaksızın da iki ay, üç ay uzattılar. Dolayısıyla bu da bir indirim yöntemiydi. Hı hı. Dolayısıyla iki bin on dokuz Aralık ayına baktığımız zaman, geriden tabii ki iki bin on dokuz Aralık ayına baktığımız zaman bizim benzinli araçlarda ortalama araç değerimiz, yani sigorta bedelimiz yüz elli beş bin üç yüz kırk dört lirayken dizel araçlarda yüz yirmi bin seksen dört lira araç değerimiz var.
Ahmet Bey biraz geriden anlatabilir misiniz rica edeyim? Tamam, oradan. Piyasa değeri aracın. Yani bugün kasko, kaskolu bir aracın E, piyasa değeri iki bin on dokuzda işte benzinli de yüz elli beş nokta üç, dizelde yüz yirmi nokta yüz yirmi.
Piyasa değeri, evet. Evet.
Tamam.
Şimdi iki bin yirmi iki Aralık ayına geldiğimizde bu bedeller ne olmuş? Benzinli araçların ortalaması ki Nisan iki bin yirmi ikiden sonra bu yayınlamayı da bırakmış durumda TÜİK. Dolayısıyla yedi yüz on beş bin dört yüz elli dört liralık bir rakam söz konusu. Dizel araçlarda bu beş yüz yirmi üç bin liralık bir ortalamaya geliyor. Böyle baktığımız zaman dört yılda benzinli arabalarda yüzde üç yüz otuz altı, dizel arabalarda yüzde üç yüz altmış birlik bir artış söz konusu.
Yani şöyle anlıyorum ben e, Ahmet Bey, e, biz bugün e, iki bin on dokuzda yüz elli beş bin liralık bir aracın bugünkü değeri yedi yüz on beş bin lira.
Evet.
Yüze, e, iki bin on dokuzda kasko sigortalı bir araç e, pert olursa siz yüz elli beş bin lira ödüyordunuz.
Doğru.
Şimdi aynı araç bugün pert olursa yedi yüz on beş bin lira ödemek zorundasınız.
Doğru. Bugün, evet.
Bugün burada da dizelde de beş yüz bin lira ödemek zorundasınız.
Evet.
Peki şimdi ben aslında okey, iki bin on dokuzda iki bin yirmiyi dışarıda bırakarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikiye basar, bakarsak daha iyi.
Bugün kısmı önemli, birazdan geleceğiz. Evet.
Çünkü asıl fiyat kaskodaki prim artışı orada daha kendini belli ediyor.
Evet.
Şikayetler de orada başlıyor.
Evet.
Orada da yaklaşık nereden bakarsanız bakın beş yüz kırk sekiz bin liradan yedi yüz on beş bin liraya çıkmış.
Doğru.
Peki yani bu prim artışının nedeni mi diyorsunuz?
Şimdi bir kere hiç, yani o demin söyledik ya fiyat ve prim farkı diye. Fiyat bir çarpan. Sigortacıların fiyatı. Şimdi sizin araç bedeliniz, biz fiyatı hiç değiştirmesek de, yani hiç zam yapmasak da iki bin on dokuzda yüz elli beş bin lirayla çarptığımız fiyatımızı artık yedi yüz on beş bin lirayla çarpıyoruz.
Tamam.
Yani biz hiç zam yapmasak da sigortacılar olarak sizin varlığınızın değeri arttığı için priminiz otomatik olarak artıyor.
Onu şöyle anlayayım. Biz beş yüz kırk sekiz, üç bin lira ödeyip beş yüz kırk sekiz bin liralık aracımızı üç bin liraya kaskolattığımızda iki bin yirmi bir, bugün yedi yüz on beş bin liralık bir aracı altı bin liraya ya da neyse siz söyleyeceksiniz, dolayısıyla sigortalıyoruz.
Evet.
Bu değer artışından kaynaklı.
Evet.
Biz zam yapmadınız diyorsunuz.
Evet. Biz hiç zam yapmasak bile sizin varlığınız arttı.
Yapmadık diyorsunuz. Tamam. Peki ikinci grafiği verelim.
Evet.
Orada prim artışını göreceğiz zaten.
Evet. üç yüz otuz altı ve üç yüz altmış biri görmüştük.
Buyurun.
Şimdi peki biz buna karşılık ne prim almışız? Ee, iki bin on dokuz yılında tüm poliçelerin ortalama primi, yani o deminki yüz beş bin liraydı yanlış hatırlamıyorsam, yüz beş bin liraya karşılık gelen ortalama prim bin yedi yüz doksan dört lirayken iki bin yirmi iki Aralık ayına geldiğimizde sekiz bin yedi yüz yirmi altı liraya çıkmış. yüzde üç yüz elli dokuzluk bir primde artış söz konusu. Şu ana kadar neyden bahsettik? Aslında artış şeyin altında kaldığı için, e, araç değerinin e, artışının altında kaldığı için aslında fiyatı değiştirmediğimizi buradan da tekrar görüyoruz. Biraz sonra örneklerle verebilirim. Hatta şimdi söyleyebilirim isterseniz. E, iki bin on dokuz yılında tüm kasko poliçelerinin ortalama primi bin altı yüz bin beş yüz lira civarında. Bugün gelinen noktada e, oraya geleceğim.
Bu üç, üç numaralı grafik galiba değil mi? Orada onu anlatıyoruz.
Ben sadece bilgi veriyorum şu anda.
Tamam gel tamam peki peki peki.
bin beş yüz lira. Bugün E, altı bin lira.
Yani bin beş yüz liralık kasko bugün altı bin liraya ortalama fiyat.
Ortalama primi var. Evet.
Ekstremleri bir kenara bırakıyoruz.
Evet. Bu yüzde üç yüzlük bir artışa tekabül ediyor. Yani baktığınız zaman hala araç değerlerinin arkasında, bir az sonraki grafikte de onu göreceğiz.
Tamam.
Şimdi peki bizim zam yapmamızı gerektirecek durumlar ortaya çıkmıyor mu? Yani şimdi bu kadar her şeyde fiyat artışları söz konusuyken.
Buraya kadar anlattığınıza göre biz zam yapmadık. Araç değeri arttığı için biz kaskoyu ona uyarladık dediniz.
Evet. Evet. Evet, şu ana kadar sigortacılar zam yapmadı tablo.
Tamam. Öbür. Tamam.
Çünkü varlık arttı. E ama sigortacıların zam yapmasını gerektiren koşullar oluşmadı mı dünyada bu kadar, Türkiye'de bu kadar olaylar olurken? Yedek parça fiyatları arttı, işte enflasyon ortaya çıktı, döviz kurunda artış var, işte lojistik e, problemler var, çip problemleri var biliyorsunuz.
Kur. Asgari ücret.
Yedek parçaların bir kısmı bu çiplerle üretiliyor. Dolayısıyla bu parçaya erişimde problem var ve asgari ücret arttı. Yani kümülatif artış yüzde doksan beşlere biliyorsunuz asgari ücrete ulaştı. Dolayısıyla sadece yedek parça değil, o yedek parçanın e, onarım montaj işleminde kullanılan iş gücünün maliyeti de arttı.
O da şu.
O da dört bin yedi yüz otuz altı lira ortalama dosya maliyetinden yirmi bir bin yedi yüz yirmi bir liraya gelen ortalama dosya maliyeti var. Dolayısıyla yüzde üç yüz seksen altılık da bir maliyet artışı söz konusu.
Peki. Üçüncü grafiği alalım lütfen.
Evet.
Bu grafik e, demin söylediğiniz araç bedeli ve ortalama prim artışı.
Evet.
Anladığım kadarıyla e, şu grafiğimiz ortalama sizin fiyatınız, kasko fiyatınız.
Evet, alttaki primi gösteriyor, ortalama primi gösteriyor. Üstteki de ortalama araç bedelini gösteriyor.
Ya ne diyorsunuz burada? Ben şunu anlıyorum. Daha hala araç değerine yaklaşmadı mı kasko diyorsun?
Evet, şimdi burada şunu görüyorsunuz. Bu pandemi döneminde biliyorsunuz e, sigortacılar az önce bahsettiğim e, favorları yaptılar sigortalılara. Dolayısıyla primi aşağıya çektiler ya da süreyi uzatarak primi aşağıya çektiler. Bu dönemde bakın araç bedelleri yükselirken primler sabit kalmaya devam etti. Sonrasında e, iki bin yirmi bir yılının sonu e, son çeyreği itibariyle de enflasyondaki işte o yirmi Aralık'ı hatırlayalım hep beraber.
Son.
Dolayısıyla e, primler artmaya başladı. Ama baktığınız zaman hala primlerdeki artış araç bedelleri artışının arkasında gelmekte.
Ya bunu şey diye herhalde anlamayacağım ben, değil mi? Yani daha hala bizim kaskoya zam yapacak yerimiz var arkadaş şeklinde anlamıyorum herhalde.
Yok. Değil. Tabii ki yani programı açarken söylediğim şey çok önemli.
Anlamayayım yani artık.
E, sigortacıların derdi primi artırmak değil.
Peki dördüncü grafikte ortalama prim ve ortalama fiyat grafiği var sizin.
Evet. Bu da önemli bir grafik. E, bu grafikte şunu gösteriyor ki hani fiyata zam yaptık mı? Prim onun için mi arttı? Hı hı. Hayır. Fiyata zam yapmadık. Bilakis iki bin on dokuzda bu bahsettiğimiz sebeplerle o pandemide fiyattaki düşüşün etkisini de bu grafikte görüyoruz.
Hı hı, anladım. Bir de beşinci grafik var. Bundan sonra başka bir konuya geçeceğim. Evet. Onu da verirse e, arkadaşlarımız.
Burada, evet buradaki, şimdi buradaki grafik şu, bu, buradaki grafik şunu anlatıyor.
Evet.
E, piyasada ekstrem örnekler var. Örneğin son günlerde bir yönetmen dostumuzun e, dedi ki ya benim sekiz bin lira yaptırdığım kaskomu bir anda yüz kırk bin liralara çıkardılar ama o dostumuz yirmi bin lira, yirmi bin küsür lira yaptı çıktı. Zaten üç beş şirketten fiyata. Bu herhalde o ekstrem örnekleri dışarıda bırakarak bir farklı.
Evet. Şimdi e, sevgili yönetmenimizin e, bakış açısına bir bakacağız. Bir de sigortacıların bakış açısına bir bakacağız.
Hı hı.
Şimdi bir kere orada şöyle bir şey var.
Çok kısa bakalım lütfen.
Bunu, bunu söylemem gerekiyor.
Sorun var çünkü.
Ee, sevgili yönetmenimizin bir yıl önceki poliçesinin primi sekiz bin lira.
Doğru.
Bu sene aynı şirket, yani poliçesinin devam ettirdiği şirketin ona verdiği prim otuz dört bin lira civarında ve sonrasında da e, sizin bugünkü yazınızda bahsettiğiniz şekilde e, özel bir takım e, uyarlamalarla yirmi altı bin liraya da poliçeyi düzenlemişler.
Tamam.
Orada başka bir sigorta şirketimizde daha yüksek bir, çok ilgilendiği bir segment olmayabilir o alan. Dolayısıyla daha yüksek bir teklif vermiş.
Ya da o araç grubu, o sigorta şirketinin çok ilgilendiği bir araç grubu değil diye de diyebiliriz.
Evet. Evet, günün sonunda yönetmenimiz yirmi altı bin liraya poliçesini yaptırmış.
Yaptırmış.
Bu arada şu bilgiyi de not edeyim. Sevgili yönetmenimizin arabasının ön camı yirmi sekiz bin lira, ön tamponu da kırk sekiz bin lira.
Ya bu bir S U V, yani jip, jip.
Evet, evet.
Şimdi şuradaki asıl o önemli olan anlatmamız gereken bir yıl sonrasını fiyatlıyorsun.
Şimdi, evet, şimdi sigortacıdan siz bu sene gelip yeni teklifinizi istediğinizde siz neyle karşılaştırıyorsunuz? Bir yıl önce verdiğiniz primle, yani tam bir yıl, bir Ocak, diyelim ki bu Aralık poliçesi bir Aralık iki bin yirmi birde ödediğiniz primle, ki onu da taksitle ödüyorsunuz, e, bu yıl verdiğimiz teklifi karşılaştırıyorsunuz. Halbuki sigortacı neye bakıyor? Sigortacı bir yıl sonra, yani bir Aralık iki bin yirmi üçte size hasar ödeyebilir ve bu hasarı öderken de o günkü sigorta poliçelerinde belki Türkiye'de, belki dünyada başkaca bir örneği olmayacak şekilde biz ilerideki maliyetleri de şimdiden teminat altına alıyoruz. Yani hem yedek parçadaki artışı hem araç değerindeki artışı sigortacı kasko poliçesini teminat altına alıyor. Dolayısıyla poliçelerde biliyorsunuz bedel gözükmüyor. Rayiç değer yazıyor. Hasarın olduğu andaki değere göre ödeme yapıyor size. Dolayısıyla şimdi baktığımızda beş yüz kırk sekiz bin lira yedi yüz on beş olmuş. iki bin yirmi üç aralığında ne olacağını bilmiyoruz.
Bilmiyorsunuz. Ona göre fiyatlıyorsun.
Ona göre fiyat veriyoruz.
Ama bir dakika.
Biz bu tarafa doğru bakarken sigortalımız burayla karşılaştırıyor.
Bir dakika. Ama bir dakika Ahmet Bey. Onu fiyat artacak diye fiyatlıyorsunuz. Ben öyle algılıyorum.
Evet, ki fiyatı da artırmadığımızı da gördük aslında.
Heh. Ha, yani aracın fiyatı e, yedi yüz on beş çıkmış. Bu bir milyon da olabilir, dokuz yüz bin de olabilir ama düşmez diyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Artar diyerek bir fiyatlama yapıyorsunuz. Doğru anlıyorum değil mi onu?
Trend de burada.
Ha, işte yani bu, buna güvenerek bu araç fiyatları düşmeyecek.
Evet.
Önümüzdeki senede piyasa değerleri artacak diyorsunuz ve fiyatlıyorsunuz.
Eskiler bilir Noyan Bey. Ee, eskiden Kasko poliçelerinde Türkiye'de de bedel yazıyordu.
Evet.
Enflasyonist ortam vardı biliyorsunuz geçmiş evet. yıllarda da. Dolayısıyla bedel vardı ve biz o bedelden sorumluyduk. O yüzden de sigortacılar enflasyonlu poliçe geliştirmişlerdi. yüzde altmış, yüzde yetmiş enflasyonlu poliçe. Sonra bu enflasyon sabit hale gelince bu araç rayiçlerinde problem olmasın diye, hani sigortalı memnuniyetsizliği olmasın diye sigortacılar bunu rayiç değere çevirdiler. Ama şu anda yeniden enflasyon ortamına dönünce problem oldu.
Şimdi buraya kadar olanların hepsinde ben gelen sorulara da bakıyorum yoğunluklu. Buraya kadar gelenlerin hepsinde izleyicilerimiz evet. kabul de ediyor, etmiyordu ama siz gerekçenizi anlattınız. Ben şimdi soracağım soru şu ki, soru şu. Ne yapacağız yani biz bu, bu ben bu parayla, bu, bu fiyatlarla yaptıramıyorum. Ben bu kasko fiyatını düşürebilir miyim? Ya da bu kasko fiyatını daha keseme uygun kasko alabilir miyim? Yoksa bu fiyatlar fix midir? Bunun üzerinde oynanmaz, yaptırırsam yaptırırım, yaptırmazsam yaptırmaz mıyım?
Evet. Şimdi evet, şu ana kadar bahsettiğimiz ortalamaların çoğu genişletilmiş kasko poliçesi üzerinden anlattıklarımız.
Bir şey yapı yapı var mı şimdi? Her şey dahil yani.
Evet, çünkü Türkiye'de şu anda satılan poliçelerin yüzde doksan beşi genişletilmiş kasko poliçesi.
Evet.
Halbuki bizim genel şartlarımız kasko, dar kasko, kasko, genişletilmiş kasko ve tam kasko olmak üzere alternatifleri. Bunun da altında muafiyetli kaskolar, kısmi kaskolar, bir takım kırılımları var.
Tamam.
Dolayısıyla aslında çok fazla sayıda seçenek var. Bugün siz de çok güzel belirtmişsiniz.
En pahalısı, en pahalısı genişletilmiş kasko galiba değil mi? Yani tam kasko var da oraya girmiyorum.
Tam kasko çok kullanılmıyor.
Tamam.
En pahalısı genişletilmiş kasko.
En pahalısı.
En genişi genişletilmiş kasko.
Ya ben dar kasko alırsam
Evet, dar kasko aldığınızda mesela siz şunu diyebilirsiniz. Ya ben çok sık kullanmıyorum arabamı. Hırsızlık benim için önemli risk. Arabam bütün olarak kaybolabilir. Yangın benim için önemli risk.
tamam.
Arabam bütün olarak kaybolabilir. E, dörtte birinin altına düşebilir bu primler.
Yani on bin liralık nereden bakarsan iki bin beş yüz üç bin liraya kadar gelebilir.
Tabii çok daha da aşağılara gelebilir. Şirketten şirkete göre değişiyor. Şirketin risk algısına göre de değişiyor.
Peki ben bugün yazdım ama siz tabii o yazdığıma giriş yayına girerken itiraz ettiniz. Onu da burada açalım. Evet. Bir takım teminatlar var genişletilmiş kaskonun içinde. İşte sigara yanı, bu arada sigara sağlığa zararlı, yok kemirgen zararı, yok şudur.
Evet.
Bunların etkisi çok az mıdır Ahmet Bey için?
Çok fazla değil. Niye fazla değil? Zaten onları penetrasyonu, yani sigorta sayısını artırabilmek için, poliçe sayısını artırabilmek için burada onu söyleyelim. Trafikte her beş araçtan dördü trafik sigortalı, kaskoda her beş araçtan birisi kasko sigortalı.
Tamam.
Dolayısıyla biz bu oranı artırabilmek için kaskoda da bir takım makyaj teminatları da veriyoruz. Yani sigortalının kime veriyoruz onu?
Anladım. Bonus gibi.
İyi niyetli sigortalılar. Hani kaza yapmayan iyi sürücülere veriyoruz ki bir şeyleri kullanabilsin, sigorta hizmetinin tadına varabilsin diye.
Bonus.
Hiç kaza yapmayan bir adam bir süre sonra diyor ki ya ben boşa gitti bu para gibi bakıyor.
Doğru.
Halbuki öyle değil. Dolayısıyla o yüzden o teminatlar bizim canımızı yakan teminatlar değil. Yani onlar biraz kozmetik teminatlar. Ama esas tabii ki Diğer az önce söyledik. Mesela şunu söyleyebilirler. Diyebilirler ki ya üç bin liraya kadar, beş bin liraya kadar hem ben uğraşmayayım hem sigorta şirketimi uğraştırmayayım.
Cebinden ödeyeyim.
Ben cebimden ödeyeyim ama benim büyük bir hasarım meydana geldiğinde sigorta şirketim yanımda olsun. Çünkü çok ciddi oranlarda düşer.
Ne kadar düşer? yüzde elliye yakın düşer.
Yani yüzde, tabii yüzde yirmi beşten başlar ve yüzde elliye kadar düşer.
Peki sizin e, kendi istediğim serviste değil de sigorta şirketinin beni yönlendirdiği anlaşmalı servise gidersem düşer mi?
Çok düşer. O da çok önemli. Sigorta şirketinin anlaşmalı olduğu, yani maliyet kontrolünü sigorta şirketinin departmanlarının yönettiği servislerde siz aracınızı onartırsanız o zaman da oradan elde ettiği iskontolar, maliyet yönetimi sayesinde elde ettiği avantajları tamamen sigorta şirketi size kullandıracaktır ki o da poliçenizin priminin düşmesine sebep olacaktır.
Kötü servis değildir bu, değil mi Ahmet Bey? Şimdi o, o, onu, onu altını çizelim.
Hiçbiri değil. Sonuçta bunların her biri Türkiye'de bir takım standartlara uygun olarak açılmış servisler ve sigorta şirketleri, sonuçta şunu da unutmayın. Orada yapılmış bir araca sigorta şirketi garanti veriyor. Allah korusun. O araçta siz tekrar bir şey yaşarsanız sigorta şirketi bu vebalin altından kalkamaz da hem hukuki olarak hem vicdani olarak.
Şimdi sorular şu, içinden seçtiklerim, yani totalde bir potaya koyduğumda şunu da sormak gerekiyor. Bir dakikamız kaldı. Bu şekilde artış, yani araç değeri ya da şudur ya da budur. Bir artış önümüzdeki dönemde aynı şekilde devam edecek mi? Yani bugün yirmi bin lira yaptıran seneye kırk bin lira mı yaptıracak? Bu şekilde devam eder mi kasko?
Elbette, elbette böyle bir şey olmayacak. Nasıl olmayacak? Tabii ki koşulların iyileşmesiyle alakalı. Hı hı. Az önce gösterdik. Pandemi döneminde frekans düştüğünde sigortacılar hemen üzerine düşeni yapmışlar. Bırakın e, yeni poliçelerde prim indirimi yapmayı, mevcut poliçenizi ücretsiz süresini uzatmışlar. Şu anda da biliyorsunuz biz bir poliçeyi kestiğimizde diyelim ki aracınızın değeri beş yüz bin lira ve bugün poliçeyi kestirdiniz. altı ay sonra aracınızın değeri bir milyon lira olduğunda sigortacı sizden ilave bir prim istemiyor.
İstemeyecek. Peki.
İstemeyecek.
Çok teşekkür ediyorum Ahmet Yaşar.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bu sayede gelen sorulara da cevap vermiş oldunuz. Ee, yani izleyiciler istemişti bu programı ve grafiklerle de anlattık. Ama gelen mesajlara göre anlaşıldığını anladım ama eni konu iş bütçeye gelince ne derseniz deyin bu kadar anlarız.
Çok sevindim. Evet, evet. İnşallah bir an önce bu enflasyon belasından hep beraber kurtuluruz.
İnşallah. Çok teşekkürler Ahmet Yaşar.
Ben teşekkür ederim.
Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.